Merhabalar efendim. Bu çorapla mezara koyun. Bitlis evliyalarından Ziyaeddin Nurşini Hazretleri talebelerine anlatır. Çok zengin bir adam var. Oğluna der ki, oğlum ben ölüyorum. Bütün malım, mülküm, her şeyim senin olacak. Bir çift çorap çıkarır. Ben bu çorapları giydiğim zaman işlerim hep rast gitti. Öldüğüm zaman beni yıkacaklar. Kabre girmeden evvel bu çorapları bana giydirin. Eğer bu çorabı giydirmezlerse bu mektubu hocaya ver. Bir gün gelir ve adam ölür. Baba teneşirdeyken oğlu hocaya der ki, babamın vasiyeti var. Bu çoraplar sayesinde ben çok para kazandım. Belki kabirde de işime yarar. Onun için bu çorapları ayaklarıma giydiriniz dedi. Hoca çekil oradan. Şeriatın olduğu yerde vasiyet olmaz der. Dinimiz ne derse biz onu yaparız. Kefenden başka bir şey olmaz der. Bunun üzerine oğlu çıkarır mektubu hocaya verir. Hoca mektubu açar ve okur. Oğlum bak görüyorsun. Dünyada çok mal ve mülk kazandım. Fakat yanımda eski bir çorabı dahi götüremiyorum mezara. Günah değil mi bana? Meğer adamın maksadı oğluna nasihat vermekmiş. Gel benim düştüğüm hataya sen düşme. Ben yemedim, sen hem ye hem de yedir der. Fi emanillah.